Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli müjdeyi dün verdi Ege bölgesinde. Sizin de belirttiğiniz gibi bölgeye on dokuz yeraltı barajı yapılacak. İzmir özelinde beş yeraltı barajı planlandı. Hepsi, hepsi de bu sene içerisinde tamamlanması bekleniyor. iki bin yirmi üçün sonuna kadar baktığımızda ise Türkiye genelinde yüz elli yeraltı barajı tamamlanarak hizmete girecek. Ve maliyetlerle ilgili, ilgili bir bilgi verelim. Projenin tamam, toplam maliyeti bir milyar dolar olarak öngörülürken projelerin tamamlanmasıyla kırk milyon metreküp su depolama imkanı, altı yüz bin kişiye içme suyu olanağı ve altmış bin hektar arazinin sulanması ve kırk beş milyon lirada bir gelir sağlanması bekleniyor. Yeraltı barajları tamamlandığında işte bu rakamlar ortaya çıkacak, faydaları ortaya çıkacak. Aynı zamanda yeraltı barajının dediğimiz gibi faydalarına bakarsak yer üstünde inşa edilen klasik barajlara oranla daha düşük maliyetlerle yapılıyor bu barajlar ve yeraltı barajları yurt dışında da oldukça çok fazla şekilde kullanılıyor. Yeraltı barajları yüzey sularının buharlaşma ve kayıplarının kamulaştırma maliyetini minimize ederek yeraltı suyuna iletilmesini sağlıyor. Aynı zamanda yeraltı suyunun rezerv ve kalite açısından da korunması da bu barajlar sayesinde sağlanıyor ve en önemlisine gelirsek temiz içme suyu sağlanması maksadıyla da bu yeraltı barajları yapılıyor diyebiliriz ve aynı zamanda son olarak şu bilgileri verelim. Kırsal kesimdeki vatandaşların daha kaliteli ve sürekli su bulma imkanı da yeraltı barajları sayesinde önem kazanıyor. İşte bu yeraltı barajlarının hem maliyetleri hem de dediğimiz gibi faydalarını, bilgileri verdik. Bu barajlar aynı zamanda son olarak şunu da ekleyelim. Küçük çaplı sulamaları ve köy beldelerindeki vatandaşlarımızın iç, dediğimiz gibi içme suyunu ve tarlalarında ve oldukları arazilerini sulaması imkanı da oldukça kolay sağlıyor. Dediğimiz gibi şu anda iki bin yirmi üç yılında bu barajların, yüz elli barajın tamamlanması bekleniyor diyelim. Sözü tekrardan size bırakalım.